Ferhat Production presents.
Toptepe, farklı türden canlıların oluşturduğu muazzam bir ekosistem. Bir tabiat mucizesi. Bu belgeselde vahşi doğanın iç yüzünü ekranlarınıza taşıyoruz. Toptepe'de vahşi doğa. Evet değerli izleyiciler, şu anda vahşi doğa ile baş başayız ve sizler için bu belgeseli hazırlıyoruz.
Now it's a wildlife safari and we are preparing a documentary for you. Now it's a wildlife and I am gonna sightsee with my jeep.
Gerçekten zor şartlar, tehlike ve heyecan dolu bir yolculuk.
Stop me.
Tek güvencem ise şu altımdaki jipim.
God, this is nature and there are lots of things are.
Tanrım, uçsuz bucaksız bir orman burası. Korkutucu görünüyor. Aman tanrım, şurada koşturan geyikleri görebiliyorum.
Now I see deer there. Come on.
Şunlara bir bakın.
Deer!
Oho, geyikler. Ve, ve bir jaguar.
And, and, the, and the jaguar here on the tree.
Orada, ağaçta. Oh, ne kadar da vahşi bir jaguar.
Oh, the jaguar. This jaguar is a very wild species.
Bu ağaçta uyuyan jaguar çok vahşi bir türdür.
He's sleeping there on the tree. Yeah, now I'm gonna photograph this nature species.
Ağaçlar onlar için oldukça rahat gibi görünüyor. Evet, şimdi onu uyandırmadan fotoğrafını çekeceğim. Evet, az evvel ağaçta uyuyan jaguar şu anda yerde kestiriyor.
Yeah, he's sleeping on the ground. I'm gonna touch him and I'm gonna take some photographs.
Birkaç fotoğraf daha çekeceğim.
Oh, look at these hands.
Şu pençelere bir bakın.
Oh my God. This is there are ants on it.
Ne kadar da geniş. Üstünde karıncalar da var.
Oh.
Oo.
Oh, now I see deer there.
Oo.
They are very interesting and they are feeding themselves.
Şurada otlayan geyikleri görebiliyorum. Çok ilginç bir görüntü oluşturuyorlar.
Oh.
Oo. Kaçıyorlar. Kaçıyorlar. Durun geyikler. Durun.
Stop, stop deer, stop deers. They are, they are really get afraid of me.
Evet, benden gerçekten korkmuş olmalılar.
Really get afraid.
Gerçekten korktular.
Yeah, now it's an Arizona reptile on the tree.
Evet, şu an ağaçta gördüğünüz bir Arizona kertenkelesidir.
Now I'm gonna touch it by this special button.
Şimdi ona elimdeki bu özel şişeyle dokunacağım. Aa!
Oh, my dear visitors.
Evet sevgili izleyiciler, kertenkele bana saldırdı.
Yeah, one reptile attacked on me, but I saved my life.
Ancak hayatımı kurtarmayı bildim.
Oh, wildlife. You never know what you're gonna see next.
İşte vahşi doğa. Neyle karşılaşacağını asla bilemezsin.
There is a lion shit.
Hey, bir aslan dışkısı var.
Oh, what's that?
Yoksa buralarda bir aslan mı var?
Oh,
Hayır, hayır, aslan bunlar, aslanlar. Oradalar.
this must be a baby lion.
Bu bebek aslan olmalı.
And her father is playing with her.
Ve babası da onunla oynuyor.
Oh, look at, look at them, look at them.
Oo, şunlara bir bakın, şunlara bir bakın.
Wild one. It's very wild.
Vahşiler.
It's so funny.
Fakat eğlencelilerdi.
It's so funny.
Aslan da olsalar onlar da kalp taşıyor.
Oh, terrible. Deers are feeding themselves on the wild nature.
Geyikler vahşi doğada yemek bulmanın tehlikesiz olmadığının farkında.
But now there is a danger on the forest.
İşte bunu doğrularcasına çalıların arkasından aslan ve yavrusu beliriyor.
It's a lion and his baby. They are hunting.
Yaşamak için avlanmak zorundalar. Fakat geyikler oldukça çevik ve hızlı. Baba aslan fazla kilolarının kurbanı oluyor. O kadar sinirli ki yavrusunu pençesinin dışıyla yaralıyor.
Now I am gonna see the wild lions on the forest with my camera.
Şimdi aslanları vahşi doğalarında kameramla izleyeceğim.
I'm gonna watch them and take their videos.
Şunlara bir bakın. Bir baba ve oğlu.
Oh, look at that. Wild lions, they are looking at me.
Vahşi aslanlar. Sanırım jipim ve dolayısıyla beni fark ettiler.
Oh, keep away!
Yaklaşıyorlar.
Keep away, wild lions!
Oo, gidin.
Keep away!
Gidin, uzak durun.
Keep away!
Vahşi aslanlar.
Keep away, wild lions!
Gidin. Terk edin.
Go!
Sizi lanet şeyler. Uzak durun jipimden.
Go! Go now!
Gidin.
Keep away!
Gidin.
Keep away!
Terk edin. Baba aslan ve oğlu jipimizden de sonuç alamamıştı. Onlar için Toptepe'de bir gün daha aç geçecekti.